Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. 0.18.0 güncellemesiyle PUBG'ye Miramar haritası yenilendi. Ve yeni silah P90 eklendi ve Win 94'e 2.7x şeklinde bir scope takıldı. Ben şimdi bu P90 silahıyla, ilk bu P90 silahıyla size PUBG'de ambara geldi sadece P90 silah yani Evo kısmına geldi PUBG'nin. Ama bu yüklense artık yani yeter kardeşim, bu ne ya? Hadi oğlum, hadi hadi bak. Güzel kardeşim, hadi aşağının internetini bağlayayım amına koyayım. Bu ne biçim internet? Lan! Sikerim böyle interneti, kapat aç ya. Aç şunu. Aç oğlum. Aç lütfen aç. Hadi oğlum aç. Hadi. Hadi bugüne video yetiştirmem lazım oğlum, hadi. Hadi amına kodumun çocuğu, hadi. Oğlum hadi. Hadi. Heh şöyle be. Allah Allah. Bu ne ya? Ah. Bak görüş sıkıntı şu kısmı var mı? Çok sıkıntı ya.
Cover me.
Ne sıktığını belirleyemiyorsun. AK gibi o da. AK'nin de bunun gibi ya, böyle görüşü böyle yani. Ama maşallah hiç sekmiyor vallahi. İşimizi bir tık kolaylaştırdı.
Team match, let's go.
Ya Allah, bismillah. Şimdi yeni silah bunların üstüne.
First point for the red team.
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Oo, terbiyesiz.
Reloading.
Terbiyesiz. Ne yapıyorsun lan orada? Terbiyesiz. Kardeş, kardeş ayıp ama ya. Böyle de backstep atılmaz ya.
Enemy down.
Arkada adam var. Ananı. Lan. Arkadan önden geliyorlar. Am. Am. Allah. Grup sesle karşı kardeşim. Grup sesle karşı.
Expired.
Oha, yok ediyor lan yeni silah. Lan ne oluyor? Gel kardeşim. Gel abinle kapış.
Dead.
Adam bunun farkında değil. Orospu çocuğu. Bir de beni öldürüyor. Gel buraya, gel gel. Senin yanına mı kalır zannediyorsun lan piç.
I'm out. Need ammo.
8-6 abi. 8-6. Arayı biraz kapattılar. Biz de o arayı açarız.
Ulan 4 kişisiniz amına koyayım. 2 kişiye birden saldırıyorsunuz. Kesin Arap bunlar ha bak. Bak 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 bak. Yandan kontrol. Demedim mi ben ya?
Clear.
Demedim mi abi? Demedim mi? Ha, bazı Araplar var iyi oynuyor eyvallah ama yani. Bazı Araplar da böyle full backstep, pusmak, busmak falan.
Dead.
Senin no scope'una sokayım. Gel buraya gel gel. Gel amına kodumun çocuğu gel. Gel. Bir kişiler. Ben de böyle. Lan nasıl? Nasıl? Ulan var ya o M24'ü ananın amına sokmaya geliyorum lan.
Expired. Cover me.
Amına kodumun çocuğu sen kime şey yapıyorsun ha? Artistik mi yapıyorsun oğlum sen? Ha? Artistik mi yapıyorsun? Bak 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 bak. Bir de backstep yapıyor. Şerefsizin evladı.
Reloading.
Şerefsizin evladı. Bıktım lan sizden, anlıyor musunuz beni?
Clear.
Sizle rakip olmaktan bıktım.
Dead. Cover me.
Amına kodumun topuğu. Bıktım sizden ya. Bir de 18-15 öndeler, çıldıracağım. Çıldıracağım ya.
Kill.
Çıldıracağım.
Expired. Reloading.
En azından arayı biraz olsa bile açtık. Şöyle gidiyorum.
The red team is in the lead.
Ondan sonra ananı avradını sikeyim. Orospu çocuğu. Bıktım lan sizden. Ya ananı sikerim, gel buraya gel. Gel amına kodumun evladı. Amına kodumun piçi gel gel.
Target down.
Amına kodumun kolsuzu. Bir de sen beni M24... Senin ben ananı avradını sülalene. Seni buraya getiren aileye, gördüğün eğitime, hayatın hürriyetini, cüriyetini, senin konuşma hakkına sokayım. Amına kodum. Allah! Hadi eyvallah. Kardeşim gelme. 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 Ananı sikeyim seni. Ananı avradını sikeyim. Ulan bir kişiyi üç kişi de alıyorsun. Ne beklenir lan sizden? Ne beklenir oğlum sizden? Sizden ne beklenir amına koyayım?
No mercy.
Orospu çocuğu. O M24'ü alın. Senin götüne sokarım. Duydun mu lan beni? Duydun mu lan beni? Duydun mu?
Target down.
Ama öyle işte yatırırlar aşağı. Amına kodumun çocuğu bir de bana artistik yapıyor.
Cover me. Dead. No mercy.
Aa işte böyle yatırırlar adamı aşağı. Ölüyordum lan neredeyse. Bıktım oğlum sizden. Artık sizin gibi insanlarla oynamaktan bıktım amına koyayım. Bıktım. Artık elmel vermeyeceğim size, anladınız mı? Elmel falan vermeyeceğim size.
Canı kaç? Canı kaç bunun? Bak canı kaç, tamam mı? Canı kaç bunun? Canı kaç abi? 28-27. Eyvallah abi. Aa, bir de beni bekliyor bak. Ben sanki yandan çıkacağım.
Expired.
İlk önce sen, sonra da sen. İlk önce sen, sonra da sen.
Reloading.
Gelme. Gelme.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Canı sıfır abi. Canı sıfır. 31-29. Ananın. Gel amına koyayım, gel. Gel. 32-29. Bittiniz oğlum siz. Gözümüzü kararttık artık, anlıyorsun değil mi? Gözümüzü kararttık. Bittiniz oğlum siz. Bittiniz, ben gözümü kararttım abicim. Ben gözümü kararttım. Artık size el mel vermeyeceğim. El mel vermeyeceğim. Amına kodumun koltuğu bir de vuramıyor ya.
No mercy.
Bir de vuramıyor çıldıracağım.
Great. You're about to win.
The blue team is about to win.
Gelin lan. Gelin oğlum, gelin gelin. Gelin işte o farkı böyle açarlar. Siz böyle. Al 36-31 abi, kesin yendik bu maçı, aldık abicim. Aldık bu maçı, aldık aldık. Şansın yok. Şansın yok. Bak şimdi öyle backstep atılmaz, böyle backstep atılır.
Target down.
Öyle backstep atılmaz, böyle backstep atılır.
No mercy.
O da bana backstep attı. 38-30 bitti abi maç. Bitti, biz kazandık. Kesin bitti canım. Bitti abi.
Cover me.
Allah'ın belası. Wallhack. Göstermem imkansız abi. Göstermem.
Enemy down. Reloading.
Çıldırıyorum.
Blue team victory.
Hadi bakayım. İşte böyle yatacaksınız aşağıya. Duydunuz mu lan beni? Adam olun lan. Evet arkadaşlar, bu silahla da deneyimimizi yapmış olduk. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.